İsmim Hasip Bostan, Sevindik Mahallesi'nde ikamet etmekteyim. Pazar günü saat 12-1 arası mahallemize yakın bir yerde hayvanlarımızı otlatırken içlerinden iki tanesi kayboldu. O günden beri tüm aramalarımıza rağmen bir sonuç elde edemedik. Herkesten yardım bekliyorum. Şu zamana kadar onları bu seviyeye getirmek için bayağı harcamalar yapıyoruz. Ama ve lakin elimizde olan şimdi kocaman bir sıfır. Yer yarıldı, dibine girdi sanki. 3 gündür arıyoruz, yok. Bilmiyorum, ne yapacağımı da şaşırdım. Yetkililerden yardım bekliyorum.